Şimdi kayıtta.
Şu an kayıtta mı?
Ay!
Abi
Yukarıya giderken başımızı geriye yaslayacağız.
Vallahi mı?
Evet. Bir, ikincisi.
tam gidelim diyorsun yani.
<laughs> Sonra 3, 2, 1 diyeceğim.
Baba bak böyle geri çevirirsen aşağı inmeyeyim ben sana söyleyeyim.
O benim <laughs> bizim elimizde olan bir şey değil, o sizin elinizde.
Ama sen düz fırlat bizi be abi.
Ben düz fırlatacağım zaten. <laughs> Tamam.
Hem 40 lira ver hem havaya çık. Nasıl iş bu ya?
Bak bir şey söyleyeceğim.
Ayaklar boşta mı?
3, 2, 1 diyeceğim, ondan sonra fırlatacağım.
Deme abi ya.
Demeyeyim mi?
Abi çok mu hızlı gidiyor?
Yok deme.
Demeden mi?
Demeden olur mu abi?
Yok yok. Abi bak şimdi bak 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 bana bak.
Boynumuzu koparacağım burada ya.
Bak şimdi başkan burada duruyoruz ya.
Ya karar verin.
Burada duruyoruz ya. Direkt fırlatma, yukarı falan çekme bizi. Fırlat abi yukarı kadar.
Tamam.
Hadi.
Oğlum 200 kilometre diyor be.
Allahu Ekber.
<laughs> Söyle abi. 1 2 3 de.
Ay dur lan. Bismillahirrahmanirrahim.
Of!
Durdur baba şunu.
Söyle sen abi.
Of!
<laughs>
Allah! Ulan durdurun lan şunu. Allahu Ekber.
Söyle söyle.
Durdurun lan.
Söyle ondan sonra abi.
Ellerinizi verin bana lan, hakkınızı helal edin. Ölüyoruz heyecanlı.
Elimi bırakalım.
Ölüyoruz ölüyoruz.
Bağırma oğlum, millet seni izliyor.
Oğlum ölüme gidiyoruz Allah.
Titriyor anasını.
Bunlar açılmasın dayı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi bu titriyor ya. Ulan bırak elimi bırak.
Küçükköy'den alırsınız bizi.
Baba dur, fırlatma bir dakika. Şşş.
<laughs> Hadi hadi devam.
Dur bir dakika dur.
Durdum ben, devam et.
Dur. Dur. Fırlatma dur. Şşş. Dur. Elini ver. Gel baba sen de gel. Fırlat dur, yan döneceğim amına.
Söyle abi hadi.
Baba yan döneyim ben böyle gidemem.
Yaslan arkana, yaslan arkana.
Dur.
3, 2, 1, yaslan. Yaslan arkana, güle güle.
Vay! Vay!
Ananı sikeyim, ne oluyor be?
Vay!
Heh? <laughs>
Allahu Ekber.
Kanki!
Tekbir. Allahu Ekber.
Dayı indir bir bizi, bak ne yapıyorsun?
Kanki! Ulan bu ne lan?
Tekbir.
Eyüp güldürme beni, önünü. <laughs> Gitti lan bu gözlere bak. Bak öyle yapma dayı işte.
Ay!
Dayı sallama dayı.
Ay kanki bak bak.
Heh, sosis geliyor abi, sosis.
Bizi indir bizi bizi.
Sosis geliyor.
Allahu Ekber. Ulan ne oluyor lan? Nereye çıktık? Allah'ı gördüm yukarıda. Allahümme salli.
Ay!
Tekbir. Allahu Ekber.
Ay!
Bitti oğlum bu kadar.
Baba sal bizi aşağıya.
Bu 200 mü şimdi?
Of of of.
200 tak.
Neredeyiz amına koyayım ya?
Yasladı 600.
Aç gözünü aç salak.
63.
Ananı sikeyim ama.
Ay! Ay!
Hani abi birden döndürecek bak bu gavatmış.
Dur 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 Samet dur.
Samet birden çevirecek.
Abi elimi bıraksana.
Bırak beni be.
Oy.
Samet elini ver bana Allah için.
Dayı bu aşağı inmiyor mu ya?
Ne? İneceğiz kanka da. Ay.
Samet elini ver, elini Allah için Samet. Samet elini ver, elini.
Kanka bitti bitti.
Bak fenalaştım fenalaştım.
<laughs> Bitti kanka.
Allah fena Allah.
Yok aşağı iniyoruz.
Vallahi fenalaştım ya.
Aşağı iniyoruz abi.
Hayır fenalaştım abi, elinizi ver,
Tamam abi.
Tamam
elinizi verin ya.
Tamam iniyoruz iniyoruz.
al elimi tamam.
Elim burada hadi.
Hayır elinizi verin abi, fenalaştım ya.
Dikkat et götüne kaçma şimdi.
Ay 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 fenalaştım ben ya.
Tut elimi tut.
Vallahi fenalaştım ya.
<laughs> Ceke bak, maymun gibi bak bak. Aşağı bir bak aşağı.
Bakamıyorum ki. Yok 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 imkanı yok.
Ceke bak ceke. Allah canım ceke bak.
Yok yok aman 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 aman.
<laughs>
Dayı indirsene aşağı, ne yapıyorsun burada ya?
Oğlum bitti bitti salak.
Bitmedi, havadayız hala amına koyayım.
Bitti bitti.
Ha? Allah! Baba indirsene ya.
Ay.
Bu gidiyor.
Ay abi bu.
Abi bu mu ya?
İn aşağı ulan. Ay.
Bu insan işi değil amına koyayım.
Ay.
Değer miymiş Eyüp?
Allah be. Ulan <laughs> yukarıda nasıl Allah Allah diye bağırıyorsun değil mi?
Yoruldum amına koyayım.
<laughs> Yukarıda nasıl imana geldin değil mi? Salak gözünü aç.
Yoruldum amına koyayım.
<laughs> Bak Serhat abi burada.
Bak ha. Daha dur, dur, bir park daha varmış daha dur.
Ay.
Arkadaşlar şöyle bir hareket yapın. Bu hareket ne hareketi?
Zafer işareti mi? Gerek yok abi, böyle yapalım.
Evet, öyle bir şey. O zaman böyle yap abi.
Tamam böyle yapalım.
Tamam böyle yap abi. Bir şey yap abi.
Yap Eyüp.
Yap. <laughs>
Babaannene götürecek.